Arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız Roblox'tan. Hadi başlayalım yani. Ne diyebiliriz ki? Evet, ekranımıza geçtik. Oyna diyorum. Benim bilgisayar birazcık kötü. Tam ekrana geçiyorum. Güzel oynayabiliyorum. Şimdi şuraya bir döneyim. Size ses yakalamak düşünüyorum öyle. Benim sesimden yüksek. Oo. Adama bak adama. Hayırdır birader? Hayırdır? Şşş, şşt. Gel lan. Kafamda Roblox olunca birinci mi alacaksın zannediyorsun ha? Kafama niye çıktın lan sen? Adam kafama çıkmış. Çekelim onu. Vurulacak. Böyle olmaması gerekiyordu. Squid Game oynamayacağım. Çünkü zamanın 2 dakikası geçti. İlk oyunda eğlendik be. Discover. Abi aşağı hep sansür olacak. Uğraştırıyor bu oyun beni. Benim şu araba oyunu vardı. Nereden yapılıyor acaba? Acaba. Bir de İngilizce.
Nereden? Home'a girelim. Home'dan geri çıkalım. Home'daydı. Evet, Fridays burada. Squid Game. Burada olması gerek. GTA 5 varmış. GTA 5. Oynarız. GTA 5'i nasıl yaptınız çok merak ediyorum. Hiç de oynamadım. Arkadaşlar GTA 5'i izlemeyin çünkü bilgisayar kaldırmaz. Aha. Online. Öl. Sıkma. Bug'a girdim. F10. Aa, Western. Bir oyun oldu. Evet, ne yapıyorum ben? Şşş. Ayağa kalksana lan. Heh. Çalıştı. Ben de öldüm. Kaç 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 kaç. Ben öldüm. F11'e bas gitsin. Kaç abicim. 3'ü beğendim. Abi ben nereden biliyorum? Ne oldu lan? Şu an siyah bir ekran sıkıyorum öyle. Çık ya. Bu sefer de bilgisayar almıyor. Roblox oynatamayan bilgisayar mı olur? Şu an Hello Neighbor. Severiz. Ama şu an kaç dakika olduğuna haberim yok. Bakayım, 5 dakika oldu. 3 dakikamız var. 3 dakikada Hello Neighbor'ı bitirmeye çalıştım. Başlığı bunu mu yapsam acaba? Düşünüyorum. Hello Neighbor. Oo, güzel. Şu an bir şey anlamadım. Buradan nasıl çıkacağım? Şöyle herhalde. Merdiven varmış. Böyle bir oda. E. Dur. F11 buradasın. El feneri. 1. Aa, geçtim. Aç bakayım. Bir işe yarıyor mu ki? Bakalım. Bu bizim ev sanırım. Aa, burası. Çık. Haydi. Hello Neighbor. Alfa 2'yi bitirdim Hello Neighbor. Bir daha oynamak isterim aslında. Kolay ya. Fener bir işe yaramıyor.
Burada açmışlar adamlarımız. Aferin onlara. Aile var. Sanırım buraya girilmiyor. Çünkü giremedik. Kaç dakika? 2 dakikamız kaldı. 2 dakikada burada takılırız. Sonra da bitiririz videoyu. Abi bir dakikam var ya. Oyun bug'a girdi. Aslında burada çok oynamayı düşünmüyorum. Şuradan zıplar mıyız? Çok bug var. Çok. Baksana kapının içinden geçiyorsun. Bir kafa. Bak. Kapıya takalım mesela. Şu kapıdan geçmek bile zorluk. Aha, bodrumu açmışlar. Mesela aşağısı gelmiyor. 7 dakika olmuş. Biz şöyle kapının önüne gidelim. Videomuzu da bitirelim güzel. Evet. Şöyle Hello Neighbor'ın evinde bitirelim. Evet, bu videomuz da bu kadardı. En boş video olabilir dünyadaki. Hani daha da çok çekerdim de ama şu an hafıza dolu. Yeni bir kamera almayı düşünüyorum. Yeni bir telefondan çekerim ya da webcam'den çekerim. SSD var bilgisayarda. Öyle bir şeyler yaparız. Hadi.